Merhaba arkadaşlar, bir ahşap boyama dersine daha hoş geldiniz. Daha önceden kullandığımız bir baharatlığımız var. Bunun geri dönüşümünü yapacağız. İlk önceliğim onarılması gereken yerleri onarmak. Bunun için rölyef pasta kullanacağım. Arkadaşlar, rölyef pastayı sadece desen yapmak için kullanmıyoruz. Onarmak için de kullanabiliriz. Biraz spatulam ile alıyorum ve burada birazcık boşluk var, görüyorsunuz. Orayı dolduracağım. Evet arkadaşlar, şimdi boyama kısmına geçtik. Bunun için multisifrez boyamı kullanıyorum. Bunun için parmak rulomu kullanacağım. Bir miktar boyamdan aldım. Fazlasını bıraktım. Normal ruloda olduğu gibi boyuyorum. Rulonun girmediği yerleri fırça ile yapacağım. Mesela şu girintiler. Evet arkadaşlar, baharatlığımı bir kat boyadım. Şimdi bir gün kurumasını bekleyeceğim. Yarın tekrardan bir kat daha boyayacağım. Merhaba arkadaşlar. Baharatlığımı boyamıştım dünden. Bir gün bekledi. Şimdi ise rölyef pasta ile desen yapıyorum. Bir tane yaptım. Şimdi sıra diğerinde. Daha önceden de yapmıştık rölyef pasta. Rölyef pastamdan bir miktar alıyorum.
Ve nazikçe spatulam ile desenimin üzerinden geçiyorum ve desenim ortaya çıkıyor. Arkadaşlar baharatlığımı iki kat boyadım. Biraz sonra zımpara yapacağım pürüzlerinden arındırmak için. Bundan önce küçük bir ayrıntıyı kaçırdım. Bundan size bahsetmek istiyorum. Baharatlığımı bir kat boyadım. Daha sonra ise rölyef pasta yaptım. Bunu yapmamdaki amaç, baharatlığım eski olduğu için ilk kat boyama attım ve daha sonra rölyef pastamı yaptım. Ama multisufrez boyalar ile yüzey boyamadan önce de rölyef pasta yapılır. Bilginize. Arkadaşlar multisufrez boyalarda yüzeyi boyadık diyelim. Bir gün kurumasını bekliyoruz. Çünkü objeyi tutması lazım, kemikleşmesi lazım. Sonuçta boyanmış yüzeyleri, vernikli yüzeyleri tekrardan o boyayla boyuyoruz. Hatta bir gün değil birkaç gün daha da kalsa daha da iyi olacak. Şimdi ben zımparasını yapacağım. Daha sonra 3. kat boyamı boyayacağım. Onda da bir süre bekledikten sonra 4. katını atacağım. Şimdi ise zımparasını yapıyorum. Boyama işlemim tamamen bitmiş durumda. Şimdi ise rölyef pasta ile yaptığım desenlerin üzerine tekrardan aynı desenimi koyup stencil desenimi renklendireceğim. Bunun için pompon fırçalar ve stencil fırçaları benim için yeterli. Renk olarak yağ yeşili, yeşil, multisüfrez böğürtlen ve multisüfrez beyaz kullanacağım. Morumdan birazcık alıyorum. Fazlasını bıraktım. Çok bastırmadan üzerine yedireceğim.
Daha rahat yapmak isterseniz bunun için pompon fırçayı kullanabilirsiniz. Pompon fırçada da hafif hafif bastırıyorsunuz. Böğürtlen rengimi yaptım arkadaşlar. Şimdi ise yeşille uçlarını renklendireceğim. Çiçeklerimin desenini verdim. Şimdi parmak yaldız ile biraz daha parlatacağım. Hafif dokunuşlar. Aynı renklerimle tekrardan baharatlığımın yan tarafına stencil yapacağım. Palmiye yaprakları. Ön taraftaki desenlerimle uygun olsun diye yaptım. Boyamdan alıyorum. Fazlasını bıraktım. Hafif dokunuşlar yapıyorum. Yapraklar yeşildir. Ama ben farklılık katmak istedim. Siz de katabilirsiniz. Zevkinize göre başka renk de yapabilirsiniz. Sonuçta doğanın rengini değiştirmiyoruz. İstediğimiz bir objeyi değiştiriyoruz. İstediğimiz renkleri katıyoruz. Sevgilerle. Arkadaşlar yeşillerimi de aralara kattım. Biraz da parlak olsun istiyorum. Parmak yaldız yapacağım. Parmağıma bir miktar alıyorum. Fazla değil, sadece birazcık parıltı kalsın istiyorum. Çok parlak olmayacak şekilde hafif hafif bastırıyorum. Şu an işaret parmağımla yapıyorum büyük yerleri. Küçük yerlere gelince serçe parmağımla alacağım.
Baharatlığım tamamlandı. Şimdi ise verniğine sıra geldi. Bunun için su bazlı vernik kullanıyorum. Evet arkadaşlar, baharatlığım bitti. Yerine de asıldı. Sağlıcakla kalın.